İlke T V ekranlarından merhaba, mutlu günler değerli izleyenler. Saatlerimiz on dördü göstermekte. Ben Yadigar Anlı, haber zamanı kuşağında gelişmeleri paylaşmayı sürdüreceğiz. Yerel yönetimlerle başlayacağız. İstanbul'un üç ilçesinde Gazi Osman Paşa, Avcılar ve Büyükçekmece'de bugün belediye başkan vekili seçimleri vardı ve yapılan oylamalar sonucu C H P'li Gazi Osman Paşa Belediyesi AK Parti'ye geçti. Avcılar ve Büyükçekmece'de ise C H P'li başkan vekilleri seçildi.
İstanbul'da Cumhuriyet Halk Partili Gazi Osman Paşa, Avcılar ve Büyükçekmece Belediye Başkanlarının görevden uzaklaştırılmasının ardından yerlerine belediye başkan vekilleri seçildi. Gazi Osman Paşa Belediye Meclisi'nde tutuklanan Belediye Başkanı Hakan Bahçetepe'nin görevden uzaklaştırılmasının ardından yapılan seçimde AK Partili Meclis Üyesi Eray Karadeniz Belediye Başkan Vekili seçildi. Belediye Başkan Vekili seçimi için AK Parti, Meclis Grup Başkan Vekilliği görevini yürüten Eray Karadeniz'i, C H P ise Murat Topaloğlu'nu aday gösterdi. Adayların ilk iki turda salt çoğunluğu elde edememesi üzerine yapılan üçüncü tur oylamada AK Partili Eray Karadeniz yirmi bir oy alarak başkan vekili seçildi. C H P'li Topaloğlu ise on altı oy aldı.
Oy alarak belediye başkan vekili seçilmiştir.
Kıymetli basın mensupları,
Sonuçların ardından C H P'den tepkiler gecikmedi.
dün Manisa'daydık.
C H P İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik, Gazi Osman Paşa Belediye Başkan Vekili seçimini AK Partili Karadeniz'in kazanmasını irade gaspı olarak değerlendirdi.
Ülkemiz açısından çok önemli bir değeri, çok kıymetli bir yol arkadaşımızı, Manisa Belediye Başkanımız Ferdi Zeyrek'i. Ancak bugün burada tam anlamıyla bir milli irade gaspı yaşandı. Milli iradeyi dilinden düşürmeyenler, mağduriyet edebi, edebiyatıyla sürekli milli irade vurgusu yapanlar bugün Gazi Osman Paşa halkının iradesine çöktüler.
Gazi Osman Paşa Belediyesi'nin seçilmiş belediye başkanı Hakan Bahçetepe'de sosyal medya hesabından belediyemiz halkın iradesine rağmen masa başında alınmış bir kararla el değiştirdi diyerek tepkisini gösterdi. Büyükçekmece Belediye Meclisi'nde de Belediye Başkanı Hakan Akgün'ün tutuklanarak görevden uzaklaştırılması dolayısıyla seçim yapıldı. Büyükçekmece Belediyesi'nin başkan vekili C H P'nin adayı Ahmet Şahin oldu.
Halka hizmetin hakka hizmet olduğu bilinciyle.
Çoğunluğun C H P'de olduğu Avcılar Belediyesi de Utku Caner Çankara'nın tutuklanıp görevden alınmasının ardından bugün seçimlere sahne oldu. Avcılar Belediye Meclisi'nde yapılan seçimle Başkan Vekili C H P'nin adayı Yüksel Can oldu.
Halk T V Yönetim Kurulu Başkanı Cafer Mahiroğlu hakkında yakalama kararı çıkarıldı. Cafer Mahiroğlu sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada hiç tanımadığım ve hayatımda görmediğim birinin kurgulanmış yalan beyanları ve iftiraları üzerinden suçlanıyorum dedi.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi soruşturmalarında verdiği ifadelerle tanınan Aziz İhsan Aktaş'ın kurduğu iddia edilen suç örgütüne yönelik yürütülen soruşturma kapsamında Halk T V Yönetim Kurulu Başkanı Cafer Mahiroğlu hakkında yakalama kararı verildi.
Söyleyeceğimiz bir şey yok. İçerisinde yaşanan şeffaf bir yerde de bir araya gelmedik, tanışmıyoruz.
Mahiroğlu hakkında suç örgütü kurma, yönetme ve ihaleye fesat karıştırma suçlamaları ileri sürülüyor.
Yani bir yerde bir görsek, konuşmasak bile diyeceğiz ki ya ben aslında tanışıyorum. İnan hayatımda görmediğim bir yerde şaşırıyor da oturduğumuz.
Mahiroğlu konuyla ilgili sosyal medya hesabından açıklama yaptı. Halk T V Yönetim Kurulu Başkanı mesajında, Halk T V'yi aldığım günden beri hakkımda atılmadık iftira bırakmadılar. otuz beş yıldır yurt dışında ikamet ediyorum. Yaptığım işler ortada. Demek ki halkın televizyonu Halk T V'nin sahibi olmanın, demokrasiyi, hakkı ve hukuku savunmanın, yanlışlara itiraz edip yolsuzluklarla mücadele etmenin bir bedeli var. Hiç tanımadığım ve hayatımda görmediğim birinin kurgulanmış yalan beyanları ve iftiraları üzerinden suçlanıyorum. Ne yapılmak istendiğinin farkındayım. Hakikat yavaş yürür ama mutlaka bir gün yalanı geçer. İftira sahipleri de yalanlarının altında kalır. Bu ülkede yargının bağımsız ve adil olduğuna hala güvenmek istiyorum ifadelerini kullandı.
Bizim durduğumuz yer, öncelikle onu ben bir şekilde netleştireyim. Birilerini mutlu etmek veya birilerini mutlu
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek'in evinde elektrik akımına kapılarak hayatını kaybetmesine soruşturma kapsamında iki şüpheli gözaltına alındı. Olayla ilgili bilirkişi raporu da netleşiyor. Zeyrek'in ölümüne ilişkin soruşturmada yirmi kişinin ifadesi alınmıştı. Bu yirmi kişiden villadaki havuzun bakımıyla ilgilenen Yalçın Öyle, site içerisinde bakım ve güvenlik işleriyle uğraşan Ahmet S. gözaltına alındı. Öte yandan makine ve elektrik mühendislerinden oluşan bilirkişi heyeti olay yerinde keşif çalışması yapmıştı. Zeyrek'in ölümünde bilirkişi raporu da netleşiyor. Ön inceleme raporuna göre Zeyrek'in evindeki havuz makine dairesiyle elektrik tesisatının havuza olan mesafesinin standartların altında olduğu ve tesisatta nem oluştuğu belirlendi. Raporda elli volt üzerindeki elektrik akımı öldürücü olarak nitelendirildi. Zeyrek'in yaklaşık altmış sekiz ila seksen volt dalgalanan elektrik akımına kapıldığına dikkat çekildi. Havuz makine dairesinde kaçak akım koruma sisteminin bulunmasına rağmen sistemin korozyona uğrayarak işlevini yitirdiği kaydedildi. Villanın ana şalterinde ise kaçak akım koruma önleminin bulunmadığı ifade edildi. Filtreleme sistemindeki arızayı kontrol etmek üzere makine dairesine giren Zeyrek'in ıslak ve nemli zeminde çıplak ayakla bulunduğu da rapora yansıdı.
Şimdi bir Ankara'ya meclise gideceğiz. Bugün grup toplantısı vardı İYİ Parti'nin ve Genel Başkan Müsavat Dervişoğlu da orada gündeme dair açıklamalarda bulundu. Dervişoğlu'nun gündeminde İsrail ordusunun Gazze'ye yönelik saldırıları vardı. İktidarın hala İsrail'le ticaret ilişkileri sürdürmesini eleştirdi.
İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu, partisinin grup toplantısında gündeme dair açıklamalarda bulundu. İsrail ordusunun Filistin'e yönelik saldırılarına değinen Dervişoğlu, iktidarın İsrail ile ticari ilişkileri sürdürdüğünü söyledi.
Dilinden yüce dinimiz İslam'ı düşürmeyen bu zevat için Gazze'de akan kanın yapılacak bir ticaret karşısında pul kadar bile bir değeri yoktur. İşte bugün hem de Filistin'e yardım götüren teknelerin uluslararası sularda engellendiği bir süreçte Mersin limanından kalkan Vela isimli bir gemi İsrail'e silah yapımında kullanmak üzere çelik götürüyor. Bu nasıl bir ihanet ve nasıl bir samimiyetsizliktir? Buna vereceğiniz bir cevap var mı? Ey Sayın Recep Tayyip Erdoğan, buradan sana soruyor ve sana sesleniyorum.
Dervişoğlu yeni anayasa tartışmaları hakkında da konuştu.
Büyük devlet olacakmışız. Devleti o kadar küçülttünüz ki onu da kendinize benzettiniz. Zengin olacakmışız. Milleti öyle bir soydunuz ki sizden gayrı kimsenin zenginliğine bu ülkenin kaynağı bile kalmadı. Yeni anayasa lazımmış. Eskisine uymadıkları için yenisi lazım diyorlar. İçeriğinin yüzde seksenini değiştirdikleri anayasa yetmiyor. Sebep Erdoğan'a ömür boyu başkanlık lazım.
Yeni Yol grup toplantısında konuşan Saadet Partisi Genel Başkanı Mahmut Arıkan, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'i başarısızlıkla suçlarken Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan da bir Temmuz'da asgari ücret ve emekli maaşlarına ara zam yapılmasını istedi. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu da Gazze'ye gidiş izni için Mısır Büyükelçiliğine başvuru yapacağını söyledi.
Saadet, Deva ve Gelecek Partilerinin çatı partisi Yeni Yol, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grup toplantısını gerçekleştirdi. Saadet Partisi Genel Başkanı Mahmut Arıkan, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'i hedef aldı.
Çok kıymetli teşkilat mensupları, dönem genel başkanlarım, grup başkanımız.
Şimşek'i Elon Musk'a benzetti.
Ekrana, kürsüye, slogana, slogana bakınca ne diyorlar? Bir Türk dünyaya bedel diyorlar.
Ama döviz bürosuna gidiyorsunuz. Ekranlara şöyle bakıyorsunuz. Bir Amerikan doları kırk Türk lirasına bedel olduğunu görüyorsunuz. Teşbihte hata olmasın ama Sayın Şimşek Türkiye'nin Elon Musk'ıdır. Amerika'daki Elon Musk Amerikalılar için nasıl hayal kırıklığı olduysa Mehmet Şimşek de milletimiz için öyle bir hayal kırıklığıdır.
Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'ın gündeminde de ekonomi vardı.
Ankara'da yaşayan dört kişilik bir ailenin sağlıklı, dengeli ve yeterli beslenebilmesi için yapması gereken sadece gıda masrafından bahsediyorum ben. Bu yirmi beş bin liradan bahsediyorum. Bunun için de en büyük kalem olan barınma yok. Elektrik, su, gaz faturaları yok. Çoluk çocuğun eğitim masrafı yok. Bir akşam dışarı çıkalım, çay içelim yok, yok, yok. Vatandaşlarımız bu bayramı yaşayamadı. Bu iktidar vatandaşına gerçek bir bayram borçlu arkadaşlar. Hem asgari ücrette hem de asgari emekli maaşında bir ara zammı şarttır.
Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu ise Gazze'ye gitmek için Mısır Büyükelçiliğine başvuru yapacağını açıkladı.
Bu grup toplantımızdan sonra şimdi inşallah en kısa sürede Refah kapısına geçiş izni için Mısır Devlet Başkanı'na hitap eden müracaat başvurumu Mısır Büyükelçiliğine ileteceğim. Bu geçiş iznini Mısır'ın, Türkiye'nin ve İslam dünyasının onuru için vermenizi talep ediyorum. Güvenlik riski varsa şahsen ben üstüme alıyorum. Hiçbir güvenlik talep etmiyorum. Çıplak ayaklarımla yürümeye hazırım.
Hayatını kaybeden Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek'in ölümüyle ilgili soruşturmaya biraz önce dikkat çekmiştik ki dün kendisi binlerce kişi tarafından son yolculuğuna uğurlandı. Şimdi bu sırada değerli izleyenler, kazanın ardından çarpıldı şeklinde haberler yapıldı. Yeni Akit Haber Müdürü Zekeriya Say hakaret içeren ifadelerle elektrik akımı içeren görseller paylaştı.
Yeni Akit Haber Müdürü Zekeriya Say, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek'in Kurban Bayramı'nın ilk günü evinde geçirdiği kazanın ardından çarpıldı şeklinde haber yapıp hakaret içeren ifadelerle görseller paylaştı.
Bunları ben görevde kaldığım sürece işini sürdürmesi onun için ve benden sonrakileri de bunları yapması için de
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek bayramın ilk günü geçirdiği kazaya ilişkin Yeni Akit gazetesinin internet sitesinde çarpıldı ifadesiyle haber yapması yoğun tepkilere neden oldu. Bir grup öğrenci Küçükçekmece'deki Akit Medya grubu önüne giderek basın açıklaması yapmıştı.
Siz polis misiniz?
Açıklamanın ardından sosyal medya hesabından bir paylaşımda bulunan Yeni Akit gazetesi haber müdürü Say, gazetemizi protesto için Akit binasının önüne gelen tiplere bak ifadelerini kullanarak izinsiz çektiği bir fotoğrafı paylaştı.
Say bu paylaşımın ardından da hakaret içeren ifadelerle elektrik akımı içeren görsellere yer verdi. Görsellerin birine yarınki karikatürümüz notunu düştü. Zekeriya Say tepkiler üzerine sosyal medya hesabını kilitledi.
Bursa'da gözaltına alınan dört kişinin işkence gördüğü iddia edildi. İki polis teşhis edildi ancak herhangi bir işlem yapılmadı. Bursa Barosu İnsan Hakları Komisyonu Başkanı Avukat Kemal Özgür Yetkin hukuki süreci takip edeceklerini söyledi.
İşkence failleri hakkında halen dava açılmamıştır.
Bursa'da dört kişi dört Aralık iki bin yirmi dörtte ters kelepçe ile Bursa İlçe Emniyet Amirliği'ne götürüldüklerini ve burada darp edildiklerini iddia etti. Yaşanan olay sonrası suç duyurusunda bulunan kişiler iki polisi teşhis etti. Ancak polisler hakkında herhangi bir işlem yapılmadı. Bursa Barosu İnsan Hakları Komisyonu Başkanı Avukat Kemal Özgür Yetkin konuyla ilgili açıklama yaptı.
İşkence bir insanlık suçudur. Müvekkillere fotoğraflarda görüldüğü gibi savcılık evraklarında sabit olduğu üzere Bursa'da bir karakolda Aralık ayında işkence yapılmıştır.
Yetkin, baro olarak hukuki süreci takip edeceklerini söyledi.
İşkence failleri aramızda serbest bir şekilde dolaşmaya devam etmektedirler. Bu aynı zamanda toplumun huzuru, toplumun güvenliği içinde bir tehdittir. İşkence suçu cezasız kalmamalıdır.
Cezaevinde iki kez kalp krizi geçiren ağır hasta tutuklu Mehmet Emin Çam'ın sağlık durumu ağırlaşırken avukatları Çam'ın tahliyesi için savcılığa başvuruda bulundu.
Batman Beşiri T tipi kapalı cezaevinde tutulan ağır hasta tutuklu yetmiş üç yaşındaki Mehmet Emin Çam, on altı Nisan'da geçirdiği kalp krizinin ardından Batman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Çam, tedavinin ardından yirmi iki Nisan tarihinde tekrar cezaevine gönderildi. Çam'ın avukatı Nezahat Celen, dokuz Haziran'da infaz erteleme talebiyle Batman Cumhuriyet Başsavcılığına başvuruda bulundu. Başvuruda yeni yürürlüğe giren onuncu yargı paketi nedeniyle yaşamını tek başına idame ettiremeyen Mehmet Emin Çam'ın tahliyesini talep ediyoruz denildi. Celen, Çam'ın kalp krizi riskinin devam ettiğini söyleyerek müvekkilin beyninde ur büyümektedir. Müvekkilin sol tarafı felçli ve yürümekte zorluk çekmektedir dedi.
Dünya gündemine bakacağız şimdi. İsrail, Gazze'de kurulan insani yardım dağıtım noktalarında toplanan Filistinlere ateş açmaya devam ediyor. Gazze kentinin güneyindeki yardım noktasına açılan ateşte yardım bekleyen en az otuz bir Filistinli öldürüldü, yüzden fazla Filistinli yaralandı.
İsrail ordusu büyük bir insani felaketin yaşandığı Gazze'de yardım alabilmek için toplanan Filistinlilere yine ateş açtı. Gazze kentinin güneyinde Netzarim koridorundaki insani yardım dağıtım noktasında toplananlardan onlarca kişi açılan ateş sonucu öldürüldü, yüzden fazla kişi yaralandı. Katar merkezli El Cezire'ye konuşan Gazze'li bir görgü tanığı yardım için bekleyen kitleye keskin nişancılarla veya dronlarla ateş açıldığını ifade etti. Saldırıya uğrayan Filistinliler yardım alamadan bölgeyi terk etti. Son günlerde yardım dağıtım noktaları İsrail ordusunun saldırıları nedeniyle ölüm noktalarına dönüşmüş durumda. Açlıkla karşı karşıya kalan Gazze'liler ölüm tehlikesine rağmen gıda ve ilaç alabilmek için çaresizce bu noktalara gidiyor.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Los Angeles kentinde göçmenlere yönelik baskılar sebebiyle başlayan protestolar sürüyor. Polisle karşı karşıya gelen çok sayıda protestocu gözaltına alınırken eylemler birçok kente sıçramaya başladı.
A B D'nin Los Angeles kentinde göçmenlere yönelik baskıları protesto edenler günlerdir polisle karşı karşıya gelmeye devam ediyor. Belediye Başkanı Karen Bass'ın kentin bazı bölgelerinde sokağa çıkma yasağı ilan etmesinin ardından güvenlik güçleri protestoculara plastik mermiyle müdahale etti. Çok sayıda kişi gözaltına alındı. Yapılan açıklamada sokağa çıkma yasağının ikinci bir duyuruya kadar her gün yerel saatle akşam sekizden sabah altıya kadar uygulanacağı belirtildi. Protestolar Los Angeles'ın ardından on kente daha sıçradı. New York'ta düzenlenen eylemlerde çok sayıda kişi gözaltına alındı. Teksas'ta valilik, burada düzenlenmesi planlanan protestolar öncesinde bölgeye ulusal muhafızları konuşlandırdı. A B D Başkanı Donald Trump'ın Los Angeles'a ulusal muhafızları ve deniz piyadelerini sürmesi, federal hükümet ile eyalet yönetimi arasında gerilimlere neden oldu.
California is no stranger to immigration enforcement, but instead of focusing on undocumented immigrants with serious criminal records and people with final deportation orders, a strategy both parties have long supported.
Trump'ın söz konusu adımla yangına körükle gittiğini ifade eden Kaliforniya valisi Gavin Newsom, demokrasinin tehdit altında olduğunu vurguladı. Askerler intikal etse de henüz kentlerde görünür değiller. Los Angeles'ta çatışmalara dönüşen protestolar, göçmenlik ve gümrük muhafaza memurlarının kentte düzenlediği baskınlar üzerine başlamıştı. Bir hafta içerisinde yüz on sekiz kişi, geçtiğimiz cuma günü ise kırk dört kişi gözaltına alındı. Kaliforniya valisi Newsom, baskınları zalimce olarak nitelendirmişti.
Regardless of their roots or risk.
What's happening right
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'a yönelik sert eleştiriler ve bazı suçlamalarda bulunan milyarder iş insanı Elon Musk özür diledi. Musk sosyal medya hesabı üzerinden yayımladığı açıklamada fazla ileri gittim dedi.
Amerikalı milyarder iş insanı Elon Musk, A B D Başkanı Donald Trump'la son günlerde yaşadığı gerginliğe ilişkin sosyal medya hesabından paylaşımda bulundu. Trump'la ilgili bazı paylaşımlarımdan pişmanlık duyuyorum ifadesini kullanan Musk, bu paylaşımlarda fazla ileri gittiğini söyledi. A B D Başkanı Trump, Beyaz Saray'daki görevinden kısa süre önce ayrılan ve Kongrenin gündemindeki vergi kesintisi tasarısına yönelik sert eleştirilerde bulunan iş insanı Musk'ın açıklamalarından büyük hayal kırıklığı duyduğunu belirtmişti. Trump, Elon ile çok iyi bir ilişkimiz vardı ancak artık bu ilişkinin iyi gidip gitmediğini bilmiyorum. Elon'dan dolayı büyük hayal kırıklığına uğradım. Halbuki ona çok yardım ettim ifadelerini kullanmıştı. Trump'ın açıklamalarına X hesabından karşılık veren Musk ise ben olmasaydım Trump seçimi kaybederdi. Demokratlar Temsilciler Meclisi'ni kontrol ederdi ve Cumhuriyetçiler Senato'da elli bire karşı kırk dokuz çoğunluğa sahip olurdu yorumunu yapmıştı. Musk ayrıca kamuoyunda Epstein dosyaları olarak bilinen ve kız çocuklarına cinsel istismar ve fuhuş ağı oluşturma suçlamalarıyla yargılanırken hapiste ölü bulunan milyarder Jeffrey Epstein davasına ilişkin dosyalarda A B D Başkanı Trump'ın adının da yer aldığını iddia etmişti.
Bu arada Çin, Amerika Birleşik Devletleri ile karşılıklı tarife artışlarıyla tırmanan ticaret geriliminin çözümü için Britanya'nın başkenti Londra'da yürütülen müzakerelerde ilerleme kaydedildiğini açıkladı.
Çin ile A B D arasında gümrük vergileri üzerinden yaşanan gerilimin azaltılması amacıyla Londra'da yürütülen müzakerelerde ilerleme kaydedildi. Çin'in uluslararası ticaret temsilcisi Li Chenggang, tarafların son iki günde akılcı, profesyonel, samimi ve derin temaslarda bulunduğunu ve sorunların çözümü konusunda ilerleme sağlandığını belirtti. A B D Ticaret Bakanı Howard Lutnick de Çin ile İsviçre'nin Cenevre kentinde varılan ticaret mutabakatının uygulanmasına yönelik bir çerçeveye ulaştıklarını bildirdi. Lutnick, dünyanın en büyük iki ekonomisi bir çerçeve için el sıkıştı. Başkan Trump'ın onayıyla bu çerçeveyi uygulamaya başlayacağız ve Çinliler Başkan Xi'nin onayını alacak, dedi.
Li görüşmelerde ne yönde ilerleme kaydedildiğine ilişkin detay vermezken tarafların ülke liderlerinin onayının ardından uzlaşmanın içeriğini deniyor.
If you look at that,
Hatırlanacağı üzere A B D Başkanı Donald Trump iki Nisan'da aralarında Çin'in de olduğu ticaret ortaklarına ek gümrük vergileri açıklamış, Çin'in karşılık vermesiyle iki ülke arasında başlayan tarife restleşmesi sonunda A B D, Çin'e uyguladığı gümrük tarifesini yüzde yüz kırk beşe kadar çıkarmış, Çin de A B D'ye yüzde yüz yirmi beş gümrük tarifesi getirmişti.
China, sixty-seven percent. That's tariff charge the U S A.
Tırmanan ticari gerilim sonrasında A B D'li ve Çinli yetkililer on ile on bir Mayıs'ta tarife müzakereleri için İsviçre'nin Cenevre kentinde bir araya gelmiş ve karşılıklı gümrük vergilerini doksan gün boyunca düşürme kararı almıştı. A B D Başkanı Trump ve Çin Devlet Başkanı Xi Jinping beş Haziran'da iki ülke arasında karşılıklı tarife atışlarıyla tırmanan ticaret geriliminin ardından ilk kez telefonda görüşmüş, görüşmede tarafların iki ülkeden heyetlerin Cenevre'de varılan mutabakatın uygulanması için çalışmayı sürdürmesi konusunda anlaştığı bildirilmişti.
Şimdilik burada noktaladık. Saat başında devam edeceğiz.